Ne var anneciğim içinde?
Şekiller.
Şekiller mi? Göster bakalım bize. Rengarenk şekiller varmış içerisinde. Çok güzel bunlar Emir Buğra. Ne yapacağız peki bunlarla?
Bunu içine dolduracağız.
Dolduralım o zaman anneciğim. Hadi tatlım, hem söyle hem de doldur içerisine.
Mavi yıldız.
Mavi yıldız, aferin.
Bir tane daha mavi yıldız. İki tane kaldı.
Öyle mi? Hadi onları da kat.
Yine mavi yıldız. Yine burada bir mavi yıldız.
Onlar hangi şekil?
Ay.
Ay mı? Hmm, çok güzel. Hangi renk peki?
Aya. Sarı ay.
Sarı ay. Çok korktum ya. Çok hızlı vurdun. Sıra hangisinde anneciğim?
Yeşil üçgen.
Yeşil üçgen. Hadi bakalım. Aa, burada üçgen var mı? He, aferin. Kat bakalım içerisine.
Bir, iki, üç, dört.
Şimdi hangisini katacaksın?
Kareler.
Kareleri. Tamam. Hadi renklerini de söyle.
Kırmızı. Mor.
Aferin sana. Şimdi hangisinde sıra?
Yıldızlar.
Yıldızlarda. Hangi renk yıldızmış o?
Bir yeşil yıldız.
Yeşil yıldız. Evet, çok güzel.
Sarı daireler.
Sarı daireler. Evet, kat bakalım içerisine. Sıra hangisinde anneciğim?
Sarı yıldız.
Oh, çok korktum ya. Ne kadar hızlı vuruyorsun öyle sen.
Turuncu altıgen.
Aferin sana. Hadi bakalım sıra hangisinde bebeğim?
Yeşil üçgen.
Hadi onların renklerini de söyle.
Mavi üçgen.
Mavi üçgen. Aa, bütün şekiller bitmiş anneciğim.
Bitti.
Bitti. Oyunumuz da burada bitti o zaman, değil mi? Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kırmızı unutmayın.
Olur mu?
Olur.